Biraz sıkıntı gibi. Şunu alalım.
Oğlum böyle görmüyorum Kerem.
No.
Bilirim kapı kapalı dururken hidrolik düşüyor.
Aa, tam arada aç kapı yaparsın ya. Sürekli bakmana gerek yok.
İşte tam da yani aç kapa yaparken yani gelip beni şurada sikerler.
Hidrolik.
Yani onu demeye çalışıyorum.
Evet sikerler.
Bir şey olmaz oğlum.
Geçen solda bir şey var gözüküyor da anlamadım tam olarak ne olduğunu.
<laughs>
Önümde önümde canavar. Aa, ölüyorum ölüyorum. Oğlum şeyimin pili bitti. Ee, ışığımın pili bitti. Kanka dışarıda bir canavar şu an var. Dışarıda bir canavar var.
Aa! Çok korkunç bu. Bu çok korkunç. İstemiyorum. Ya bu ne? Yaklaşıyor bana.
Ben de pardon ya, atlasam olacak mıydı?
Aa! Ananı sikeyim, bu ne oğlum? O bu çok korkunçmuş.
Ne diyeceğimi unuttum. Ha, röportaj diyesim geliyor ya. Konuştuğumuz alet telsiz telsiz almamız lazım.
Telsiz.
<laughs>
<laughs>
Oğlum beni bıraktınız.
Lan ne?
Kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç.
<laughs> Kalkıyoruz. Oğlum.
Kapıyı aç, kapıyı. Kapıyı aç.
Lan ne oluyor?
Kapıyı aç.
Açamıyorum, açamıyorum. Bir şey oldu, ne oldu anlamadım.
Tamam yeter lan. Ruhu çıktı. Yeter.
<laughs> Lan! Abi ne oluyor?
Kaç şimdi kaç. Ölmüyor öyle kaç. Sarp tamam yeter artık ya.
<laughs>
Bas. Zeple.
Hatta kaçıyor hayvan, korktu benden.
Zep ederek kaçacağız. Sabit durma. Ne yapıyorsun şu an ya?
Ya, böyle yap diyor. Ekranında şey çıkıyor.
Lan öldürecek beni.
Ekranında ya tamam.
Zeplesene şunu.
Ya yapamıyorum, süresi var, cooldown'u var. Cooldown'u var.
Oğlum ağzıma sıçtı hayvan ya.
Ya, ya ölüyorum, öldüm.
Sıkıştım ya ben burada.
Çok güzel kullandın Zevkan'ı. Tebrik ederim. Geçen oyunda.
<laughs>
<laughs> Ya oğlum mantığını anlamadım bak. Ekranda sağa götür mouse'unu, sola götür mouse'unu diye şeyler çıkıyor.
Kaç kere anlattım ya? Kaç kere anlattım sana. Zepleyerek kaçacaksın. Ya zep yiyor, kaçıyorsun sen.
Bıra hayır bıraktırmıyor, bıraktırmıyor,
Hayır.
Hayır cereyanı verdikçe veriyorsun, verdikçe veriyorsun.
bıraktırmıyor.
Bir yerde durup kaçmamız lazım yani. Böyle bir şey olamaz ya.
Aa!
Ne yapıyorsun oğlum orada sen?
Ne oldu? Eksik miyiz?
Sarp yok.
Niye bağırdı bir onu duydum. Neden bağırdığını da anlamadım.
Efendim.
Oğlum gelsene.
Bak
Aa burada, burada bir şey var.
Sol bitti, sol bitti.
O bana doğru koşuyor. Gelme.
Ne oluyor lan? Onu da... Allah!
Lan kaçıyorum ben.
Aa!
Yeme yaşıyor musun? Galiba öldü.
Lan ölüyorum.
Lan oğlum niye öyle bir şey yaptın?
Lan.
Allah kahretsin.
O neydi? Sonunda ya. Ben gidiyorum. Son çağrı, gemi kalkıyor. Yaşayan varsa haber versin. Ama sanmıyorum.
Hala umudu var bizden ya.
Konuşuyor.
Sarp.
<laughs> Efendim.
Sarp.
Efendim.
Duymuyorlar.
Kapalı arkadaşlar. Sol taraf kapalı. Ne yapıyoruz?
Engine. Hocam Engine.
Ananı sikeyim.
Allah!
<laughs> Yemek taradılar.
Lan!
Ne oldu? Abi? <laughs> Lan.
İş.
Ne iş?
Arkamızdan bir şey bağırıyor biz. Aa, kapıda kapıda kapıda.
Anam! Kaç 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 kaç! Sola kaç, sola kaç! <laughs> Ne oluyor lan?
Aa! <laughs>
<laughs> Ölme ölme, neredesin?
Gel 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 gel.
Allah!
Gel gel dışarı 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 gel.
Allah! Allah!
Lan! Lan amına koyayım.
Ne oluyor?
Sarp'ı öldürdü şey.
Nasıl?
Yaklaşma, yaklaşma, uzak dur, uzak dur.
Ah lan.
Uzak dur, Sarp'ı öldürdü.
Ananı sikeyim. Ananın amını sikeyim. Ananın amını sikeyim, kaç. Kaçamıyorum, kaçamıyorum. Alo.
Salak.
Alo.
Patlayacak şimdi.
Alo. Oğlum herkes ölmüş. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ne yapıyorsunuz lan? Ananı sikeyim, örümcek. Sakın çıkmayın, böcek var. Mayın var, mayın var, dur mayın var. Dur, mayın var, dur.
Kim oğlum? Oğlum örümcek çok korkunç bak. Ananı sikerim.
Ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim. Oğlum, oğlum çok korktum. Bence bana saldıran örümcek mi yeme? Bence o değil bana saldıran. Daha evolve hali bence.
Hayır ya, örümcekler, örümcek fobisi modunu açtığım için öyle gözüküyor.
Aa salak ölecek. Hayır, mal yapma. Salak.
Bir şey açın amına kodum çocukları ya.
Beyler görüşürüz, sizi çok seviyordum ama ananızı sikeyim.
Ne bari elek ışığı açayım da elektrik faturası açamam.
Evet oğlum. Ananı sikeyim.
Spider-Man.
<laughs> Spider-Man. Artık ne yapalım?
Canavarlar elime verebilir çünkü.
Lan ne oluyor bataklık? Aa, oh. Kanka bataklığa
Yok ya.
Şaka yapıyorsunuz değil mi? İkiniz de şu bataklıkta ölmediniz değil mi?
Sağ klik atsana.
Atıyorum. Aa, ya, görüyor musun yanı?
Görebiliyor musun?
Yanın, yandakini görüyor musun? Arka.
Hii. Kaç kaç kaç.
Babacık.
Gelmeyin buraya. Ne yok?
Onun.
Tamam çıkalım. Ferhat mi var? Öldün mü?
Hayır ölmedim. Niye ölmedim?
E bunu ben nasıl?
Bana sıkmadı.
Nerede Ferhat?
Bana sıkmadı bak. Şurada önünde kapıda.
Aa! Aa!
Oğlum Feridun abi adam zannettim.
O bu biraz ayıp oldu ama.
Feridun abi canavar zannettim oğlum.
Gelme, gelme.
Aa bir şey var beyler burada ya.
Hayvan gibi, hayvan gibi.
Ne hayvan gibi?
Lan o canavardan var.
Gel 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 hızlı gel.
Açma kapıyı, açma kapıyı.
Aa!
Kapıyı kapat. Girme, giriyor ya. İnanılmaz bir şey. Çıkalım.
Beyler.
E, hayır, iç kapıyı açtı.
Bir şey diyeceğim. Kapıları kapıları yaratık açıyormuş. Bana bana açtı sandım.
Açıyor, evet. Evet açıyor. Şunları alıp ki kaçalım. Adam öldü zaten. O ölmemiş.
Lan bu kapıda
Haydi herkes bir şey alsın. Allah!